Nereme dokunuyorsan ee? oram orama ağrıyor. Nasıl yani Nereye dokunuyorsan orana ağrıyor. He. Bir dokun bakayım. Bir, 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 ne, dokunuyorsun bir dokun bakayım. Mesela bu düzüne bir dokun bakayım. O bir de patlattın ya. Bir yere vurdun mu ayağını? Yok. <laughs> Mesela kafana dokun. <laughs> Allah Allah. Yok kızarıklık yok, morarma yok. Ben şimdi dokunduğum zaman ağrıyor mu? Yok. Şimdi kafana hiç ağrı olmuyor mu? Yok öyle bir şey yok. Allah Allah. Karnına dokun. <laughs> tamam burasıydı değil mi? He. <laughs> Var mı şimdi ağrı? Yok. Yok bana bak. Sana o parmağını bir uzatsana bana. Ulan sen parmağını kırmışsın, parmağını! Ne diyorsun?